Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Kıymetli dostlar, bugün ilk olarak Paris Air Show'dan gelen önemli açıklamalara gideceğiz. Hatırlanacağı üzere Leonardo ve Baykar firmasının ortak kurmuş olduğu girişim vardı. LBA Systems. İşte tam da LBA Systems'in detaylarına ilişkin bugün Paris Air Show'dan bizzat genel müdürler tarafından çok önemli açıklamalar yapıldı. Detayları kısacası açıklandı ortaklığın. İsterseniz hep birlikte bir göz atalım. Türk teknoloji lideri Baykar ile İtalyan savunma devi Leonardo insansız hava araçları alanında ortak bir gelecek inşa etmek üzere hatırlanacağı üzere geçtiğimiz günlerde LBA Systems adıyla yeni bir şirket kurduklarını resmen duyurmuştu. Ortaklığın duyurulduğu törende konuşan Leonardo Yönetim Kurulu Başkanı Stefano Pontecorvo bu işbirliğinden duydukları gurur ve heyecanı dile getirdi. Baykar'ı muhtemelen kendi alanında dünyanın en iyisi olarak nitelendiren Pontecorvo işbirliğine dair beklentilerini şu sözlerle ifade etti. Baykar tarafından bir ortak olarak seçilmekten büyük gurur duyuyoruz. Bu müthiş bir şirket. Ortakla o kadar bağlıyız ki tarihimizde ilk defa başka bir şirketle ortak bir stand açtık ve bu şirket Baykar. Ne bekliyoruz? İnsansız hava aracı alanında lider bir şirket olmayı ve bunun üzerine inşa etmeyi hedefliyoruz. Birlikte olağanüstü bir ürün yaratacağız ve biliyorsunuz bu zamanlarda başarıyı getiren şey teknolojidir. Teknolojinin en ileri noktasında olacağımızdan ve Avrupa ile dünya pazarları için çok ikna edici bir ürüne sahip olacağımızdan eminim demişti. Anlaşma kapsamında Baykar'ın muharebe sahasında kendisini kanıtlamış olan Bayraktar Akıncı, Bayraktar TB2 ve kısa pistli gemilere iniş kalkış yapabilen Bayraktar TB3 gibi öncü platformları ortak girişimin öncelikli odak noktasını oluşturacak. Leonardo'nun kendi drone'u olan Mirage da bu sinerjiye dahil edilecek. Açıklamalarının devamında İtalyanlar diyordu ki biz Bayraktar TB2, Akıncı ve Bayraktar TB3'ü önce İtalya'da daha sonrasında ise Avrupa'da sertifike edeceğiz. Yani ne anlama geliyor? Hani diyorduk ya Baykar bu ortak şirketle birlikte Avrupa pazarına merhaba diyecek diye. İşte tam da bundan bahsediyor. İlk baş İtalya'ya bu ürünler sokulacak. Daha sonrasında ise Baykar'la birlikte bu ürünleri tüm Avrupa'ya pazarlayacağız ve sektörün en iyilerinden olacağız diyor. Şimdi tabii kıymetli dostlar, Türk savunma sanayinde belki de ömrümüz boyunca hiç görmediğimiz haberler şu son günlerde yaşanırken ya Pontecorvo ne demiş yönetim kurulu başkanı Leonardo'nun? Bizi tercih ettikleri için çok mutluyuz diyor Baykar'a. Yani bir tane Türk savunma sanayi firması Avrupa'nın en önde gelen ve dünyanın en önde gelen havacılık firmalarından bir tanesiyle ortaklık yapıyor. Ortaklık yapmış oldukları Avrupalı firmanın yöneticisi çıkıyor, diyor ki Türklere teşekkür ediyoruz bizi seçtikleri için.
Cümleye bakar mısınız? Yani buraya dikkat edin. Ha devamında tabii diyebilirsiniz. Bazılarınızın eminim aklına gelmiştir. Bilirsiniz bizim memlekette ne zaman bir bizim ülkemizin faydasına, yararına bir şey olacak olsa hani ben diyorum ya ortaya böyle atlarlar, hemen bir cazırtı kopartırlar. İşte onlar tam bu mevzuda da ortaya çıktılar ne yazık ki. Neymiş efendim? Duymuşsunuzdur, kulağınıza gelmiştir. Yaygaralar şu şekildeydi. Vay efendim işte İtalyanların Baykar'la ortak iş yapacak olan Leonardo firması İsrail'e silah veriyormuş da işte Baykar'da İsrail'e silah veren bir şirketle böyle şeyler yaptığı için İsrail'e hani karşıydı Türkiye, hani Selçuk Bayraktar Filistin'e destek veriyordu tarzında bir sürü saçma sapan, ciddi alınmayacak ama cevap verilmesi gereken bir sürü iddialar ortaya çıkmıştı. Şimdi kıymetli dostlar, ilk olarak ne diyorlar? İşte efendim Leonardo firması gidiyor İsrail'e silah satıyor. Evet satmış, yalan değil ama ne zamana kadar satmış değil mi? Bunları ben sizlere bugün işte şu vakte kadar satmış, aslında o zaman sattı satmadı demeyeceğim. Direkt bu konuyla alakalı İtalya Başbakanı Meloni'nin açıklamaları var. İsterseniz açıklamalar bir karşımıza gelsin. İtalya ne zamandan beri İsrail'e savunma sanayi ürünü satışı yapıyor yapmıyor? Hep birlikte bir öğrenelim.
Io voglio approfittare anche per, diciamo, chiarire la vicenda delle esportazioni di armi verso Israele, perché voi sapete che dopo l'avvio delle operazioni israeliane a Gaza il governo ha sospeso immediatamente la concessione di ogni nuova licenza di esportazione per materiali di armamento verso Israele, ai sensi della legge 185 del 1990, quindi tutti i contratti firmati dopo il 7 ottobre non hanno trovato applicazione. Le licenze di esportazione verso Israele, che invece erano state autorizzate prima del 7 ottobre, sono state tutte analizzate caso per caso dall'autorità competente, che è la UAMA presso la Farnesina, applicando chiaramente la normativa italiana, la normativa europea, la normativa internazionale.
Duydunuz değil mi Meloni'nin açıklamalarını? Ne diyor? 7 Ekim'den sonra diyor biz silah satışı falan yapmadık hiçbir şekilde İtalya olarak diyor. Leonardo firmasının %30'u İtalyan devletine ait. Şimdi şuraya geleceğim kıymetli dostlar. Öncelikle LBA Systems, Baykar ve Leonardo'nun yeni kurmuş olduğu şirket %50 %50, yarı yarıya. Yani bir taraf %49,5 falan değil. Yarı yarıya. Şimdi bu ne anlama geliyor? Eğer ki örnek veriyorum, LBA Systems şirketi İsrail'e silah satışı yapmış olsaydı veyahut da insan savarı satışı yapmış olsaydı derdim ki arkadaş eleştiriler çok haklı. Niye böyle bir şey yapıyoruz değil mi? Yani bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Bunun altında tamamıyla çekememezlik var. Sebebini şimdi açıklayacağım. Bana diyeceksiniz ki Kaan gerçekten haklısın.
Hani ortaklıktan bahsediyorlar değil mi? Madem böyle bir olayın peşine düşecektiniz yalan yanlış bir şekilde. Niye 2017 yılında Kale Arge ile Rolls-Royce Motors, hatırlarsanız Milli Muharip Uçak Kaan'a yerli motor geliştirmek için bir ortaklık imzalamıştı. Ortak bir şirket kurulmuştu Kale Motor öncülüğünde. Hatırladınız değil mi o günleri? Neden o zaman bir yaygara kopartmadınız? Amerika'da bulunan Rolls-Royce tesislerinde İsrail'e uçak motorları üretilmiyor mu? Neden bunun yaygarasını mesela kopartmadınız? Hemen devamında durun. TUSAŞ geçtiğimiz günlerde Lockheed Martin'le anlaşmalar imzalamadı mı? Veyahut da TUSAŞ Lockheed Martin'e yedek parça üretmiyor mu? F-16 yedek parçaları İsrail'e verilmiyor mu? Düşünsenize. O yaygaralar hiç koptu mu bu vakte kadar? Hiç kopmadı değil mi? Yani söz konusu ne biliyor musunuz? Söz konusu İtalyan bir yönetim kurulu başkanının Türklere bizi seçtikleri için teşekkür ederiz demesi. Adamlar hiçbir zaman fuarcılık tarihlerinde Leonardo ortak bir stand açmamış ama Baykar'la ilk kez açtılar. Yani lütfen bu konularda dikkatli olalım. Öyle saçma sapan söylemlere katılmayalım. LBA Systems İsrail'e satış mı yapmış? Çıkalım hep birlikte o gün tepkimizi koyalım öyle bir şey olursa. Olmaz zannetmiyorum ama gidip de Leonardo'nun yapmış olduğu satışlardan hiçbir şekilde Baykar şirket sorumlu tutulamaz. Örnekleri verdim. O zaman TUSAŞ da suçlu, Kale Motor da suçlu, herkes suçlu yani, anladınız mı? Ne yapacağız? Biz bekleyeceğiz mi? İşte onlar ona sattı, bunlar buna sattı. Dünya üzerinde İsrail'e silah satmayan bir devlet mi var doğru düzgün? Yok değil mi? Bizim aslında amacımız belli. Şimdi bu LBA Sistem şirketi üretime geçtikten sonra ne olacak? İtalyanlar sayesinde biz Avrupa'daki insansız hava aracı pazarında liderliği ele geçireceğiz. Şu an bile hani gerçekten de çok hızlı bir şekilde girdik Avrupa pazarında 3-4 farklı ülkeye. Ama kıymetli dostlar, bu ne anlama gelecek? Türkiye İtalya ile birlikte Avrupa pazarında belki de insansız hava aracı satılmadık ülke bırakmayacak. Buna en çok kim üzülecek biliyor musunuz? İsrail üzülecek. Çünkü niye? İsrail Heronlarını Avrupa'ya satmak için şu an gerçekten de can atıyor. Ama ne olacak? Türkiye sayesinde pazar bir anda İtalyan-Türkiye ortaklığına gidecek. Kaldık hiçbir şekilde ortak kurulan şirkette %50 %50 hisse sahibi olduğumuzdan dolayı Türkiye Cumhuriyeti nezdinde biz gidip de işte Leonardo, ben örnek veriyorum, İtalya işte diyecek de İsrail'e silah veriyorum ben. Baykar der ki öyle bir durumda hop kardeşim hayırdır, bu şirkette ben de yarı yarıya söz sahibiyim, satamazsın. Anladınız mı durumu? Lütfen algı oyunlarına gelmeyelim. Yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz diyorum ve hemen devamında bugün ikinci konu başlığımızda Cumhurbaşkanımız Erdoğan Milli Savunma Sanayi'nden bahsetti. İsterseniz cümleleri bir karşımıza gelsin.
Türkiye artık kendi semalarını yerli ve milli hava savunma sistemleriyle koruyan entegre ve katmanlı bir savunma mimarisine sahip bir ülkedir.
Nice engelleri aşarak geldiğimiz seviyeyi önemsiyor ama yeterli bulmuyoruz. Çok daha güçlü ve caydırıcı hale gelmemiz şart. Kabine toplantısı sonrasında da ifade ettiğim gibi caydırıcılığımızı öyle bir düzeye çıkartacağız ki bırakın bize saldırmayı, hiç kimse bunu aklının ucundan dahi geçiremeyecek.
Cumhurbaşkanımız Erdoğan bugün çok açık dedi. İşte refah veyahut da ekonomik olarak bir özgürlük istiyorsak bunun bedeli bir gece vaktinde gelip de başka bir devletin topraklarına göz dikmemesidir dedi. Rahat bir şekilde üretim yapacaksan, rahat bir şekilde ekonomini düzelteceksen bunun önceliği yerli ve milli savunma sanayinden geçer dedi. Yani bir ülke kendisini koruyamıyorsa o ülkede zaten istikrarsızlıklar kesinlikle ama kesinlikle baş gösteriyor. İran-İsrail gerilimi sürerken özellikle de Milli Savunma Bakanlığı kanadında da bugün oldukça hareketli bir gün yaşandı. Milli Savunma Bakanımız Yaşar Güler ve Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi hep birlikte İran sınırına gitti. İran sınırında karakollarda inceleme gerçekleştirmişlerdi. Yaşar Güler ve beraberindeki heyet Van'daki karakollarda teker teker durum nedir, nasıl bir hareketlilik var, bunların hepsinin detaylı bilgisini bizzat sahasından almıştı. İran-İsrail gerilimindeki son durum dün gece saatlerinde bileceğiniz üzere Trump bir toplantıdan çıkıyor, bir toplantıya giriyordu. Gece saatlerinde herkes dedi ki arkadaş dedi herhalde dedi Trump savaşa en sonunda girecek. İran'da bazı etkisiz hale getirilemeyen nükleer tesisler var, o yerin altındakiler var ya, işte onları ABD sayesinde İsrail'le birlikte ortak operasyonla etkisiz hale getirecekler söylemi bolca dolaşmaktaydı. Henüz ABD kanadından işte biz savaşa dahil olduk açıklaması falan gelmedi. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle tanker uçaklarıyla İsrail jetlerinin operasyon yapmasına yardımcı olduğu zaten biliniyor. Hemen devamında da tabii şu vakte kadar şunu belirtmek isterim. İran'dan neredeyse hiçbir müttefiğinden beklenen destek gelmedi. Hatta İran'ın bazı büyükelçileri dedi ki işte bizim zor dönemlerimizde İran halkı zor bir zamandan geçerken kim yanımızda kim yanımızda değil, bunu çok güzel bir şekilde not ettik diye imalı bir açıklama yapmıştı. Kime yapıyordu? İşte Rusya'ya başta, devamında da Çin'e. Çin'den yine 3-5 tane kargo uçağı falan gözlemlendi geçtiğimiz günlerde İran'a inen, hava sahası kapalıyken Çin rahatlıkla kargo uçağını getirmişti İran'a. Çünkü niye? Çok iyi biliyor. İsrail o kargo uçağına hiçbir şekilde dokunamaz. Ama özellikle de yani belki de bugüne kadar sessiz olan Rusya bugün sessizliğini birazcık bozdu. Rusya Dışişleri Bakanlığı bugün ne diyordu biliyor musunuz? ABD'ye İsrail'e doğrudan ya da dolaylı askeri yardımda bulunmaması konusunda uyarıyoruz. Böyle bir düşünce kapılmaması gerektiğini de hatırlatıyoruz diye bir resmi açıklama yapmıştı. Dün de yanlış hatırlamıyorsam yine Rusya Dışişleri Bakanlığı İsrail'i aklını başına almaya çağırıyoruz diyordu. Yani kıymetli dostlar, şu vakte kadar Putin neyi bekledi bilinmez. Yine arka planda Netanyahu ile hatırlarsanız harekatın ilk günlerinde konuşmuştu. Putin belli. Yani Netanyahu en azından şu vakte kadar Putin'i ikna Etmişti. Fakat özellikle de Amerika Birleşik Devletleri'nin bizzat harekata dahil olması şu söyleniyordu ya. Neymiş? İşte gece saatlerinde bakıyorum. Trump İran'a özgürlük getiren lider olarak anılmayı tarih kitaplarında çok istiyor. Bundan dolayı da savaşa katılmayı çok arzuluyor tarzında haberler okuyorduk. Rusya anlaşılan o ki İsrail'e demiş ki eğer ki mevzuya ABD'yi dahil etmeyeceksen git ne halin varsa gör, ben sana hiçbir şey demeyeceğim, yapmayacağım demiş İsrail'e. Ama ve lakin sen gidip de ABD'yi İran'a karşı kullanırsan, ABD ve İsrail İran'a ortak operasyon yaparsa ben bu duruma karşıyım diye büyük ihtimalle Putin Netanyahu'ya açık açık bildirmiş. Bakalım neler yaşanacak ama ve lakin dediğim gibi Putin dur artık Netanyahu yeter dediği anda da Netanyahu soğuk bir duş alır. Bu gerilimi Trump falan bitiremez. Bu gerilimi bitirecek tek bir şey var. İran'ın güvenmiş olduğu şu vakte kadar belki de ülkesini sattığı, hani sözde müttefikleri var ya, Çin'e adamlar bildiğiniz ülkesini sattı. Ne kadar, kaç milyar dolar aklımda değil şimdi. Biliyorsunuz işte mevzuları ama görmüş olacağınız üzere hepsi sessiz sedasız yalandan işte diplomatik açıklamalar yapıyorlar. Yani size şöyle diyeyim, İran Pakistan'dan almış olduğu desteği ne Çin'den ne Rusya'dan aldı. Bu da böyle birine. Pakistan Savunma Bakanı'nı 2-3 gündür takip ediyorum. Adam gerçekten de çok sert cevaplar veriyor. Yani tüm İslam alemi birleşmeli. İran o kadar o yapmış olduğu kahpeliklere rağmen Pakistan İran'a destek verdi. Keza Türkiye bile İsrail yasa dışı hareketlerde bulunuyor, işgalcidir. Defalarca bunu dile getirdi ama Rusya ve Çin görmüş olacağınız üzere sadece işte bugün birkaç kelam söyledi. Aslında buradan çıkartılması gereken çok önemli bir ders var. Kıymetli dostlar, zor gün dostu o kadar zordur ki bulması. Yani böyle olaylar yaşanmadan önce 3 ay öncesine gidelim. İşte deseydim ki İsrail İran'a füze saldırısı düzenleyecek, yıkılmadık yer bırakmayacak diye ne derdiniz? Yok ya Kaan, işte Rusya araya girer hemen sakinleştirir ama şu an ne Rusya var ortalıkta ne Çin. Gördünüz değil mi? Bu yüzden hani zor gün dostu diyoruz ya. Zor gün dostları da sadece lafta kalabiliyor yeri gelince. Allah'a şükür ki bizim zor gün dostlarımız şu ana kadar hiçbir zaman bizi yanıltmadı. Ama biz de Türkiye olarak zor gün dostlarımızı hiç yanıltmadık. Nasıl mı? Çok değil. Hemen bir ay öncesine gidelim. Ya Emir Khan vardı ya, hatta bundan 7-8 yıl önce Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ı da ziyaret etmişti. Geçtiğimiz günlerde o Bollywood yıldızı Khan diyor ya, işte neymiş, Türkiye beni çok şaşırttı. Türkiye seni çok şaşırtır. Çünkü Pakistan bizim kara gün dostumuz. Hiç beklemiyordum diyor Türkiye'den Pakistan'a bu kadar destek vermesini. Türkiye dostuna öyle Rusya, Çin gibi sahip çıkmaz. Türkiye dostuna aynı Karabağ'da, aynı Keşmir meselesinde geçtiğimiz aylardaki Pakistan-Hindistan geriliminde sahip çıktığı gibi çıkar. Anladınız mı mevzuyu?
Ne oldu? İran aklını başına alıp da daha çok değil 2 ay öncesine kadar PKK'ya drone eğitimi, drone gönderen İran aklını başına alsaydı da Türkiye ile iyi geçinseydi aramızda ne gibi problem olurdu? Veyahut da Suriye halkına eziyet etmeseydi, Türkiye ile birlikte yol yürüseydi Suriye'de, Suriye bu kadar bölünür müydü? Yani İran bu yaptıklarında tamamen kendisi kaşındı. Türkiye olarak İran'ın yanında durmasını çok iyi bilirdik ama İran bunu kendisi istemedi. Yapacak bir şey yok. Biz de olanı biteni şaşkınlıkla, hayretle izliyoruz ve İsrail'i kınıyoruz. Sadece bunları diyebiliyoruz. Çünkü niye? İran bunu kendisi istedi. Günün öne çıkan gelişmelerini sizlerle paylaştım. Umarım doğru ve net bir biçimde anlatabilmişimdir diyorum ve eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuza gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. O zaman ne diyelim? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.